Carrefour'un orada çay ocağındayız. Burada oturan arkadaşlar var, dostlar var. Şimdi onlara da soracağız. Bakalım trafik sorunuyla ilgili bize neler söyleyecekler. Selamünaleyküm. Merhaba. Nasılsınız? Merhaba abi. İyi misin?
Taş gibi.
Oturayım mı? Oturayım mı?
İstersen ayakta dur.
Ayakta durmayayım, oturayım. Merhaba.
Çay ver buraya bak.
Hadi çay içelim bakalım. Biz şeyi soruyoruz. Ne olacak bu trafik sorunu?
Trafik sorunu ne bileyim ya, biraz sıkıntılı.
Nasıl, nasıl çözülür?
Sen trafik sorununu tam boş ver de şu mahalle içine oradan gidilmez, buradan gidilmez diye leva koymuşlar.
Ha? Neye bakalım? Evet.
Onlar, onlar biraz dengesiz konmuş.
Neden? Bizim trafik komisyonumuz yok mu?
Ayarsız. Bilmiyorum. Şuradan Merkez Camii'nden, camiden aşağı iniyorsun.
Hı hı.
Sağa dönüş yok. Sola döneceksin. Öyle olur mu ya?
Bilmem, ona da bakarız. Öyle yapmışlar. Şimdi biz bu ana caddedeki trafik sorununu ne yapacağız?
Evet. Bu böyle gidecek bu. Trafik sorunu nasıl çözülür biliyor musun? Tek taraflı park edilirse çözülür.
Tek taraflı. Kimisi diyor ki tek park gelsin. Ne dersin?
He?
Tek park geri gelsin diyorlar kimisi. Ne dersin?
Aman ben onu istemem.
İstemezsin değil mi?
İstemem tabii.
Sonuçta sırf ceza.
Ha tabii.
Sırf ceza. Niçin ceza olsun ki? Kendi kendimize çözemez miyiz değil mi?
Aynen. Tabii ben onu istemem abi.
Evet.
Benim arabam burada. Gelecek bana ceza yazacak. Ben her gün buradayım. Ne yapayım tek farklı.
Peki bu şeyler, marketler, o çekim yapıyor şu an.
Çay isterek. Evet.
Peki bu marketler bu kadar çok olunca bunlara gelen, yük indirmeye gelen kamyonlar, alışveriş yükü, arabalarını çekenler. Bu, bu marketler şehir dışında olsa daha iyi olmaz mıydı?
Onlar bak şehir dışında olsa daha iyi olur ama hiçbir hiçbiri şehir dışında değil ki. Bütün hepsi şehir içinde.
Biz olsaydı diye soruyoruz.
Olsaydı tabii iyi olurdu. Bir de şu var. Dün zabıtalar geldi benim yanıma.
Buraya.
Ee, onlarla muhabbet ediyoruz.
He he.
Benim yanıma geliyorlar. Bunlara belirli bir saat vermişler.
He.
Bu saatte malınızı indireceksiniz.
Uyuyorlar mı?
Maalesef bu yan yok.
Uyumuyorlar. Normalde onların mal indirme saatleri var ama onlar saatlerine uymuyorlar.
Tabii. Ceza yazdılar bize.
Peki bir şey, başka bir şey daha soracağım. Mesela e, hafta sonları düğünler oluyor. Saray Restoran'da, Onur'da, Beylice'de ve burası kilit.
Tabii.
Şehir içinde düğün salonu ana caddede ne kadar doğru?
Ya o tabii o biraz mavma, o biraz olmaması lazım şehir içinde.
Sıkıntı değil mi?
Şehir içinde olan düğün salonunun bir farkı olması lazım.
Pa- otoparkının olması gerekiyor değil mi?
Tabii olması gerekiyor.
Peki.
Maalesef o da yok. Bir de şu var.
Heh.
Şehir içinde düğün salonları olduğu gibi bir de bu konvoylar var.
Konvoylar kalksın mı?
Konvoylar kalkmasın ama
Sünnet konvoylarından söz ediyoruz.
konvoylar kalkmasın ama şehir içine girmesin.
Yani böyle bir şey var. Herkes ben daha çok araba sergiledim.
Tabii tabii.
Ben daha çok... Çok mu önemli?
Yok be abi, ne önemli ya.
Bo- boş. Otopark kalksın diyorlar. Otopark kalkarsa trafik sorunu çözülür mü?
Nasıl otopark?
Çarşı merkezindeki garaj kalksın diyorlar. Kalkarsa
Çözülmez olur mu abi? Tabii çözülür ya.
rahatlar değil mi nispeten?
Tabii rahatlar ya. Tabii rahatlar.
Peki kalkar mı bu beş yılda?
Ne demek ya? Vallahi hep kalkacağını söylüyorlar ama daha da kalkıyor yok.
yirmi yıldan beri söylüyorlar.
Maalesef.
yirmi yıldan beri söylüyorlar.
Çukur yoluna kalkacağını söylediler. Daha kalkmadı.
Yol boyunda, yol boylarında kale birlik minibüslerinin çekildiğini ve trafiğini aksattığını da söylüyorlar.
Abi ne yapacak ki vatandaş?
Nereye çekecek?
Nereye çekecek ki?
Nereye çekecek?
Veyahut da Çorlu'ya giden minibüse sen vatandaşsın, el kaldırıyor, seni almak zorunda.
Peki baş, peki başka bir soru soracağım.
Almazsa şikayet ediyorsun, alma diye.
Başka bir şey soracağım şimdi. Şehir Hastanesi'ne ve Dev, Namık Kemal Araştırma Hastanesi'ne saraydan minibüs kalkmıyor. Bunu biliyor muydun?
Bir otobüs kalkıyor buradan ama nereye gidiyor bilmiyorum.
Buradan kalkmıyor. Kapaklı otogarından kalkıyor.
Ya buraya geliyordu o büyük otobüs.
Buradan kalkmıyor. Ve bu konuda da büyük bir şikayet var.
Eskiden kalkıyordu ya bak.
E şimdi kalkmıyor işte. Sadece bizim mesela sadece saraydan düşünmeyelim bunu. Köyden gelen hastalarımız da var.
Tabii tabii kalkması lazım.
Ve genellikle adam hasta zaten. Adam zaten hasta, sağlıklı değil.
Hepsinin arabası, hepsinin arabası yok ki.
Geliyor köyden saraya geliyor. Saraydan saraydan minibüse biniyor. Kapaklı otogarında iniyor. Sonra o minibüse binip şehir hastanesine gidiyor.
O da
Biz üvey evlat mıyız diye sormayalım mı?
onu da gidiş saatini bilen var mı? Yok.
E işte bu hep sorun.
Ne bileyim abi.
Bu minibüs saraydan kalksa iyi olmaz mı?
Olmaz olur mu ya?
Değil mi?
Şimdi sarı halkı için iyi olur tabii ki.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim o tabii.
Eyvallah. Allah'a emanet.
Sen bir tanesin.